Kuzum ne yapıyorsun Muhammed Miraç? Sen geldin bilgisayarın başına mı oturdun annem?
Ama geçi birisi bu.
Sen mi açtın bunun kapağını?
Evet.
Neden açtın? Ne işin var burada?
Geçi birisi.
Gizli bir şey mi yapıyorsun?
Hı?
Ne aman açtı vallaha. Ne arıyorsun burada annem? Sen ne anlarsın o işlerden? Bak bakayım bana. Sen az önce bir şey falan falan dedin. Neydi o? Ne arıyorsun orada?
Altın sayan, ama sayan, gümüş sayan.
Altın falan, gümüş falan, elmas falan. Onları mı alacaksın? Sonra ne yapacaksın oğlum?
Evet. Sonra, sonra kokuyor evet.
Bana hediye mi edeceksin?
Evet.
Sen bunu kullanmayı biliyor musun Muhammed?
Abam hiç bilmiyor evet.
Hadi kullan da bakayım nasıl kullanıyorsun. Bir bas bakayım. Tuşlarına bas. Allah Allah Allah. O parmakların öyleyim Muhammed Miraç. Hey, dayıları gibi doktor olacak, profesör olacak çocuğum. Heh, artık sen de bilgisayarın başına kalkmazsın. Değil mi?